Selma Hanım.
Efendim?
O kadın geldi.
Hangi kadın?
Fikret Bey'le kavga eden kadın.
Ne istiyormuş yine o ya? Ne oldu? Niye geldin sen?
Teslim olmaya geldim.
Ne?
Ne olur bana müsaade edin. Sizinle konuşayım. Beş dakika istiyorum. Sadece beş dakika. Yalvarırım.
Tamam. Geç tamam hadi.
Sağ ol. Biraz oturabilir miyim? Kendimi çok kötü hissediyorum.
Tabii. Otur bir de. Ah geç otur.
Ah, çok teşekkürler.
Evet. Başladı beş dakikan. Niye geldin sen? Çünkü en son geldiğinde böyle bir hakaretler, tehditler falan savurmuştun da. Ne değişti? Ne bu halin?
Ben her şeyimi kaybettim. Fikret yüzünden kızımı kaybettim. Canıma kıymaya kalktım. Onu da beceremedim.
Bunların hiçbiri beni ilgilendirmiyor.
Yalvarırım, dinleyin beni. Biraz müsaade edin anlatayım, yalvarıyorum.
Ferda, bunların hepsi senin kendi problemin.
Beş dakika.
Yok yok.
Beş dakika. Yalvarıyorum ne olur beş dakika.
Bak kalk git. Ben senin saçmalıklarını yeterince dinledim, tamam?
Yalvarıyorum beş dakika.
Aa, ne oluyor? Aa, aa, aa.
Selma Hanım.
Ne yapıyorsun?
Beş dakika.
Ne yapıyorsun?
Selma Hanım ne olur dakika.
Kalksana.
Yalvarıyorum ne olur beş dakika ne olur.
Ya kalk. Kalksana.
Ne olur beş dakika.
Kalk. Ne yapıyorsun sen ya?
Ne olur.
Kalk.
Yalvarıyorum konuşun benimle.
Fer, manyak mısın?
Lütfen dinleyin. Yalvarıyorum.
Kalk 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 kalk.
Yalvarıyorum.
Kalksana ya. Aa, bırak.
Yalvarıyorum.
Aa, deli misin sen? Manyak mısın sen ya? Yürü.
Yalvarıyorum. Selma Hanım.
Çık benim evimden.
Selma Hanım.
Çık.
Selma Hanım ne olur.
Ya çık. Ayşe şunun eşyalarını getir ya.
Ah ne olur.
Ne yapıyorsun sen ya? Çık çık.
Yalvarıyorum ne olur.
Çık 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 evimden çık.
Ne olur.
Manyak. Al.
Selma Hanım.
Al her şeyi. Hadi hadi hadi.
Selma Hanım ne olur yalvarıyorum.
De kapıyı. Deli midir nedir? Evin haline bak. Deli. Vallahi deli. Ne yapıyor? Gitti mi? Yatıyor mu hala? Delirmiş. Manyak kadın ya.